Kıymetli arkadaşlar, Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ile imzaladığımız protokolle Mogan Gölü'nde kirliliğe neden olan çamur, bitki kökü ve yosunların temizleme çalışmalarına yoğun şekilde devam ediyoruz. Bu güzel çevre projesiyle Mogan Gölü'nün tabanında 3,3 milyon metreküplük sulu çamur taraması yapıyoruz. Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde yer alan Mogan Gölü'nün dip çamuru temizleme projesi ikinci etap çalışmalarının önemli bir bölümünü geride bıraktık. Çabalarımız sayesinde çamur taramasında %91'lik ilerleme kaydettik. Aynı şekilde toplanan çamurların sudan arındırılması %88 oranında gerçekleşti. 9 Ekim 2020'de başladığımız çalışmalarda bugüne kadar 3 milyon 12 bin metreküpün üzerinde çamur taradık. Gölden alınan sulu çamurun filtrelerle süzerek temiz suyu tekrar göle bırakıyoruz. Böylece 580 bin metreküplük sudan arındırılmış atığı da dönüşüm sahasına seriyoruz. Çalışmalarımızı 9 Haziran 2022'de tamamlayarak başkentlerimize çok daha temiz, kokusuz, canlı bir Mogan Gölü bırakacağız. Değerli arkadaşlar, projenin tamamlanmasıyla birlikte göl üzerindeki ekosistemin tekrar canlanmasını sağlıyoruz. Bu şekilde göldeki metan gazı patlamaları ile birlikte koku ve balık ölümlerinin de önüne geçiyoruz. Çalışmalarımız sonrasında canlanacak göl, su canlıları ve kuşları da yaşam alanı olmaya devam edecek. Değerli basın mensupları, bu Mogan Gölü üzerinde yaptığımız ikinci projemiz. İlk projemizi 2017-2019 yılları arasında gerçekleştirmiştik. İlk etap temizleme projemizde de 3 milyon metreküplük sulu çamuru tarayıp süzmüştük.
Bu şekilde oluşan 125 bin metreküplük bitki kökü ve yosunu da yine aynı şekilde değerlendirmiştik. İkinci projemizde tamamlandığında Mogan Gölü'nde toplam 6 milyon metreküplük çamuru taramış olacağız. Değerli arkadaşlar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak deniz ve kapalı su havzalarının dip taramalarında da çok büyük başarılara imza atıyoruz. Gördüğünüz gibi birileri gibi lafta değil, gerçekte de çevreciyiz. Ülkemizin geleceği için çevre odaklı çalışmaları sürdürüyoruz. Bildiğiniz gibi dünyanın küresel ısınma ve iklim değişikliğinin neden olduğu felaketlerle başa çıkmaya çalıştığı bu dönemde doğaya, çevreye, insana ve sürdürülebilir bir yaşama hizmet edecek adımları da atmaya devam ediyoruz. Tüm bu çalışmaların yanı sıra 7 Ekim 2021 Cumhurbaşkanlığı kararı ile Paris İklim Antlaşması resmi gazetede yayımlandı. Ülkemizin orta ve uzun vadeli en önemli projeksiyonu Yeşil Kalkınma Devrimi'dir. Ayrıca 2053 hedefimiz emisyon oranını sıfıra indirmektir. Yeşil Kalkınma Devrimi 2053 vizyonumuzun ilk ve en iddialı hedefidir. Bu doğrultuda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bakanlıklarımızla beraber Yeşil Kalkınma modelini hayata geçirmek için kararlılığımızı sürdüreceğiz. Çevresel fayda oluşturmak hem bakanlığımızın hem de hükümetlerimizin her zaman öncelikli hedeflerindendir. Bu amaçla yaptığımız yatırımlarla yıllık toplam 970 milyon ton değerinde karbon emisyonu tasarrufu, 20 milyon dolar değerinde kağıt tasarrufu, toplam 780 bin ağaca eşdeğer karbon emisyon tasarrufu sağladık. Projelerimizle yıllık bazda zamandan, yakıttan, emisyon salınımdan elde edilen ve edilecek tutarlarını da açıklamak istiyorum. Kuzey Marmara Otoyolu'nda 3.2 milyar lira, Avrasya Tüneli 2 milyar lira, Osman Gazi Köprüsü ve İstanbul-İzmir Otoyolu'nda 2.9 milyar lira tasarruf sağlıyoruz. 1915 Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu'nda 2.3 milyar lira, Aydın Denizli Otoyolu'nda 733 milyon lira yıllık tasarruf elde edeceğiz. Bu tasarruflar Türkiye'mizin bugününe olduğu kadar geleceğine ve gençlerine hizmet olarak dönecek, dünyaya bu konuda da örnek olacak ve gençlerimize yaşanabilir bir dünya bırakacağız. Ulaşım yatırımlarımızla 2020 yılına ait yıllık tasarrufları da hızlıca ifade etmek istiyorum.
Karayolunda 6.6 milyar dolar, demiryolunda 700 milyon dolar, hava yolunda 2.6 milyar dolar, denizcilikte 600 milyon dolar, haberleşmede 3.3 milyar dolar olmak üzere ülkemizin hem beşeri hem de maddi kaynaklarının verimli kullanılması sonucu sadece 2020 yılında 13.4 milyar dolar tasarruf elde ettik. Bu yaptığımız her projeyle gurur duyduk ama asla bununla yetinmedik. 10 yıllar sonrasını planladık. Halkımıza hep daha iyisini, daha faydasını sunmak için çalıştık. Sizlerle paylaştığım bu rakamlarla da sağladığımız faydanın ete, kemiğe bürünmüş halini anlatmaya çalıştım. Bu duygu ve düşüncelerle Mogan Gölü'nde yoğun bir çalışma yürüten kardeşlerime başarılar diliyorum. Ayrıca Ankara için, Türkiye için pazar günü çok önemli bir gün. Yine TürkSat'ın Gölbaşı yerleşkesinde TürkSat 5B uydumuzu pazar sabahı saat 6.58'de SpaceX Falcon 9 roketiyle uzaya fırlatıyoruz. Türk uzay tarihi için dönüm noktalarından bir tanesi. Artık uzayda 8. uydumuzda yer alacağız. Yolculuğunu hep birlikte Ankara'dan pazar sabah 6.58'de yolculuğuna şahit olacağız. Ben bugün katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Tersaneler ve Kıyı Yapıları Genel Müdürlüğümüze özellikle bu işin başında bulunan temizleme çalışmasındaki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı siz değerli basın mensuplarıma ve çalışma arkadaşlarıma ve Sayın Genel Başkan Yardımcımıza, Ankara İl Teşkilatımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Sağlık ve mutluluklar, esenlikler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Gördüğümüz ortadaki büyük gemimiz ve gerisi onun arkasında şu anda gördüğünüz 9 kilometre boru hattıyla arka tarafta susuzlaştırma ünitesi dediğimiz bir alanımız var. Burada ana gemimiz sulu çamuru gölün seviyesinden alıp çamurun gölün dibinden giden çamurun oradaki jeotekstil 1000-1300 metre hacimli jeotekstil tüplerde çamur polimer sayesinde dibe çökülüyor. Su tekrar kanallarla göle karışıyor. Temizlenmiş su tekrar gölde kullanılmaya devam edip orada tüpün içinde kalan ve belli bir şeye kuruluğa erişen çamurumuz da arboretum alanı dediğimiz ve gelecekte peyzaj için kullanılacak olan alanlara çamur dökülüyor. 3 milyon metreküp mavi kısmı bitirdik. 3.3 milyon metreküplük bu alanı bitirmek üzereyiz. Burada da yaklaşık 3 milyon toplamda gölün tüm temizliği 10 milyon metreküplük bir 10-10,5 milyon metreküplük bir alan gibi görünüyordu.
Gölbaşı'nın o iki yakasının birleştirilmesi yeter.
Aynen.
Yani yıllarca biz hep
Yeter, evet. Bizim yıllardır her seçimde de bütün partilerin seçim sloganıydı, seçim beyannamesi.
Gölbaşı'nın şu iki yakası Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, sizlerden. Gölbaşı'nın o iki yakası bir araya geldi. Gerisi de artık başkanımıza kalıyor hizmeti.
Su süzülüyor.
Su süzüldükten sonrasında böyle bunda tüplere basıyoruz. Tüpler şöyle.
Gölbaşı'nda eskiden buzun üstünde çok gezerdi ya.
Buyurun.
Ya arabayla falan hacılarlar mı yapardı?
Bizim şey alanımız, susuzlaştırma alanımız. Şurası taradığımız alanlar.
Çünkü zaten çok fazla alan da yok.
Bunlar çıkan pislikler miymiş?
Hüseyin orada mı?
Buyurun devam edelim. Devam edelim. Buyurun.
Ankara Kaması abi. Mustafa burada abi.